Bilecek mi Ahmet Asiltürk? Demirçevrespor şu anda serbest atışıyla oyunu başlatacak. Direkt kaleye vurulan bir top ve gol mü değil mi? Ama hakem golü verdi. Top üst direğe çarptıktan sonra kale çizgisinin içine düştü mü düşmedi mi? Ee, ne yan hakem golü vererek ve Demirçevrespor bir sıfır öne geçiyor. Kalecinin müdahalesi yetersiz kaldı. O serbest vuruşla oyunu tekrar hareketlendirecek. Ceza sahası gene kalabalık. Ceza sahasına orta ve top direkt kaleye gitti ve gol oldu. Kalecinin büyük hatası, topu tokatlayamadı ve serbest vuruştan iki sıfır öne geçti Demirçevrespor. Ortapınarspor oyunu tekrar uzun gönderilen top. Yabancı oyuncusuyla üçüncü golü buldu. Demirçevrespor defansın bir anlık hatasını yabancı oyuncusu Demirçevrespor'un affetmedi ve durumu üç sıfıra getirdi. Maç bir anda üç sıfıra geldi arkadaşlar. Ve top ağlarla buluşuyor. Durum üç bir. Demirçevrespor üç, Ortapınarspor bir. Ee, oyuncu değişikliği Ortapınarspor oyun takımında. Durum üç bir oldu arkadaşlar.